Efendim merhabalar, kampanyalarla alınabilecek en iyi on S U V araç videomuza hoş geldiniz. iki bin yirmi beş Ocak ayı itibariyle kampanyalı videosu yaptık. Şu ana kadar fiyat açıklanmayan Chery markası var. Chery'de hem Jaecoo'da henüz fiyat açıklanmadı. Biliyorsunuz yüzde kırk artı on vardı. O yüzde elli artı on ek vergi olarak Chery tarafına yazıldı. Yani Çinli markalar daha doğrusu B Y D üretim yaptığı için bu kapsamdan kendini kurtardı. Chery'de de acaba fiyatlarını süspanse mi edecek, kampanya mı yapacak ya da bir yatırım açıklaması mı gelecek? Ayın yedisi oldu, hala Chery'den bir açıklama yok. Onu bir dipnot olarak verelim. Ve ilk aracımıza geçmeden önce kanalımıza abone olarak zil bildirim butonunu mutlaka aktif hale getirelim. Çünkü iki bin yirmi beş yılında da video serilerimiz hızlıca gelmeye devam edecek ve mutlaka yorumlarınızı esirgemeyin. Videomuzun ilk aracı Suzuki S-Cross bir dört Elegance'la başlıyoruz. dört silindirli, turbo beslemeli, hibrit benzinli bir motora sahip olan araç yüz yirmi dokuz beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta beş saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz otuz litre. Fiyatı bir milyon yedi yüz doksan beş bin T L'den yüz yirmi bin T L'lik bir indirimle kampanyalı olarak bir milyon altı yüz yetmiş beş bin T L'ye düşüyor. Listemizin yeni aracı Suzuki Vitara bir dört Elegance'la devam ediyoruz. dört silindirli Booster Jet hibrit benzinli bir motora sahip olan araç yüz yirmi dokuz beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta beş saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi üç yüz altmış litre. Fiyatı bir milyon yedi yüz on beş bin T L'den yüz yirmi bin T L indirimle kampanyalı olarak bir milyon beş yüz doksan beş bin T L'ye düşüyor. Listemizin yeni aracı Hyundai Bayon bir sıfır Elite paket. Engelli muafiyetine de giren Hyundai Bayon'da yüksek bir zam görmedik. Hala kampanyalarına devam ediyor. Bunun altını çizmiş oldum. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına on iki nokta dört saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz on litre. Fiyatı bir milyon beş yüz beş bin T L'den yüz otuz bin T L'lik indirimle Kampanyalı olarak bir milyon üç yüz yetmiş dört bin T L'ye düşüyor. Listemizin yeni aracı Hyundai Tucson bir altı Prime Plus'la devam ediyoruz. dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz altmış beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına sekiz nokta sekiz saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta üç litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi altı yüz litre. Fiyatı iki milyon yüz yirmi bin T L'den kırk bin T L'lik indirimle kampanyalı olarak iki milyon seksen bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Kampanyalarda elindeki stok sayısına göre bazı markalarda ekstra kampanyalar görüyoruz. Ama Hyundai Tucson'un stok durumu diğer markalarda olduğu kadar çok değil. Bazı showroomlarda, bazı ilçelerde bulunmadığını sizler bizlere söylüyorsunuz. Biliyorsunuz iki bin yirmi beş yılı engelli üst limiti açıklandı ama yeni yönetmeliğe göre artık ithal otomobiller alınmıyor. Bu sebeple de iki bin yirmi beş yılındaki Ö T V üst limitini bilen distribütörler, bayiler çok siparişle ülkeye bu S U V araçları getirmişlerdi. Ama artık bu kapsam dışında kaldı. Bizler Ocak-Şubat aylarında S U V araçlarda bolluk olduğunu ve onlarda kampanya görebileceğimizi, Şubat ayında da görmeye devam edeceğimizi söyleyebiliriz. Biraz önce söylediğimiz olay aslında şimdiki aracımızla birebir örtüşüyor. Nissan Juke bir sıfır Platinum. Nissan'da da genel manada markada kampanyalarına Ocak ayında devam ediyor. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz on beş beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına on bir nokta sekiz saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta iki litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz yirmi litre. Fiyatı bir milyon sekiz yüz kırk dört bin T L'den kredili alımlarda yüz bin T L indirimle bir milyon yedi yüz kırk dört bin T L'ye, nakit alımlarda yüz yetmiş bin T L'lik indirimle bir milyon altı yüz yetmiş dört bin T L'ye düşüyor. Özellikle nakit alımlarda bizim şu anda liste fiyatının da altından veren bayilerin olduğunu söyleyelim. Ekstra indirimler yapıyorlar. Onun bilgisini vermiş olayım. Listemizin yeni aracı Nissan Qashqai bir üç Design Pack'le devam ediyoruz. dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz elli sekiz beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta iki saniyede çıkıyor. Otomatik bir şanzımana sahip olan araçta yüz kilometrede ortalama altı nokta dört litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz elli litre. Fiyatı iki milyon iki yüz bin T L'den iki yüz bin T L'lik indirimle kampanyalı olarak iki milyon T L'ye düşüyor. Elektrikli otomobillerle ilgileniyorsanız çok kısa sürede elektrikli otomobilleri ele aldığımız iki bin yirmi beş yılında elektrikli otomobiller hangi alanlarda, hangi fiyat aralığında, hangi menzillerle, şarj süreleriyle artık çağımız elektrikli otomobil. iki bin yirmi dört yılında ilk kez satılan her on otomobilden birisi elektrikli oldu. Bu demek oluyor ki artık yüzde onları yüzde yüz elektrikli otomobillerin satışları buldu. İlgi her geçen gün artacak. iki bin yirmi beş yılında bu rakamın yüzde yirmileri bulması ve geçmesi bekleniyor. Bundan dolayıdır ki elektrikli otomobillere ilginiz varsa kanalımıza mutlaka abone olun ve zil bildirimini açın. Çünkü elektrikli tarafta hızlı bir şekilde geliyoruz. Listemizin yeni aracı Alfa Romeo Tonale bir altı dizelle beraberiz. dört silindirli dizel bir motora sahip olan araç yüz otuz beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına on nokta dokuz saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi beş yüz litre. Fiyatı iki milyon üç yüz elli üç bin T L'den iki yüz on bin T L'lik bir indirimle kampanyalı olarak iki milyon yüz kırk üç bin T L'ye düşüyor. Listemizin yeni aracı Ford Puma Titanium üç silindirli hibrit benzinli bir motora sahip olan araç yüz yirmi beş beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta altı saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz on litre. Fiyatı bir milyon altı yüz kırk altı bin T L'den kredili alımlarda geçerli altmış altı bin T L'lik indirimle bir milyon beş yüz seksen bin T L'ye düşüyor. Nakit alımlarda yüz bin T L'lik indirimle bir milyon beş yüz kırk yedi bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Citroen E C dört X yüz on beş K V, yüz on beş kilowatt motor gücü, yüz elli altı beygir güç üretiyor. elli dört kilowatt batarya kapasitesi dört yüz on kilometrelik bir menzil sunuyor. sıfır yüz hızlanmasına baktığımız zaman dokuz nokta üç saniyeye çıkıyor. Otomatik bir şanzımana sahip olan araçta D C şarj ile otuzdan seksene otuz dakikada şarj oluyor. Bagaj hacmi beş yüz on litre, Fiyatı bir milyon altı yüz altmış bin T L'den yüz seksen üç bin T L'lik bir indirimle kampanyalı olarak bir milyon dört yüz yetmiş yedi bin T L'ye düşüyor. Ocak ayında kampanyalara baktığımız zaman en az kampanya yapanlardan birisi Kia markası. Şimdi Kia Xceed bir beş Cool Plus'la beraberiz. dört silindirli benzinli bir motora sahip olan araç yüz kırk beygir gücünde, sıfır yüz hızlanmasına on nokta dört saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama altı nokta iki litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz yirmi altı litre. Fiyatı bir milyon beş yüz doksan beş bin T L'den doksan bin T L'lik indirimle kampanyalı olarak bir milyon beş yüz beş bin T L'ye sahip olabiliyor. Bugün on S U V aracı inceledik. Ocak ayında kampanyalı on S U V aracı inceledik. Yakın bir zamanda bayi kampanyaları, finansman kampanyaları, iki bin yirmi beş yılında markalar, modeller, kampanyalı otomobiller, fırsat otomobilleri, iki bin yirmi beşteki piyasa analiz videolarımız, elektrikli otomobiller, otomobil piyasasının yönü, bunları sizlere tane tane anlatılır bir şekilde anlatmak için elimizden geleni kanal olarak yapıyor olacağız. Otomobil Dünyası, otomobil binicisinin kanalı diye söylüyor. Biz de korku pompalama, boş yere gaz verme yok. Biz piyasa bize ne söylüyorsa biz de sizlere tarafsız bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Efendim, severek izlediğiniz gibi kanala abone olarak izlerseniz çok daha büyük kitlelere ulaşmış oluruz. Biraz da bu sizin elinizde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu seride gördüğünüz hiçbir araç reklam, sponsorluk değildir. Tamamen bilgilendirme amacıyla çekilmiştir. Hiçbir şekilde reklam yoktur.